Sevgili takipçilerim, yine yeni bir çalışmada daha sizlerle birlikteyim. Bu tasarımımda kaneviçemizi tüm olarak kullanmayı planladım. El örgüsü dantelimiz olacak. Kareli ya da puantiyeli dak kumaşımız olabilir. Sizlerin tercihi nasıl olursa ve kaneviçe kumaşının içerisinde bulunan renklerden kaneviçe yumaklarımızın olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Sevgili arkadaşlar, şimdi sizlerle yapacağımız çalışma için gerekli olacak malzemelerimizi paylaşmak istiyorum. Ben de şu tarz bir nakış mevcut. Bu kaneviçe değil arkadaşlar. Kaneviçe tekniğiyle işlenmiş değil. Sarma tekniğiyle işlenmiş. Gerçekten çok emekli, çok değerli bir nakış benim için. Ve bunu artık gün yüzüne çıkarmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Yapanların, kullananların emeğine sağlık. Gerçekten çok emek verilerek yapılmış bir çalışma diye düşünüyorum. Bu desenimize, rengine uygun kareli dak kumaş tercih ettim ben. Dak kumaşlarımızın eni 180 santim olduğunu herhalde daha önceki çalışmalarımızda söylemiştim. 180 santim eni olduğu için enini biz boy olarak kullanabileceğiz arkadaşlar. Bu yüzden sizlerin 80 santim elinizde 80 santim dak kumaşın olması yeterli. Ancak eğriliklerinin düzeltilmiş olması gerekiyor. Verdiğim bu ölçü eğrilikleri düzeltilmiş olarak sizlere veriyorum. Kumaş alırken mutlaka bir 8-10 santim fazla almanızda fayda var arkadaşlar. 80 santim eninde 155 santim boyunda kumaş kullanacağım ben arkadaşlar. Yaklaşık 1 metre kaneviçe tercihimiz olacak. Yine 2 metre civarında 1 metresini bir kenarına, 1 metresini diğer kenarına kullanmak üzere 2 metre isterseniz el örgüsü dantel kullanabilirsiniz. İsterseniz piyasada satılan tuhafiyecilerde bulabileceğiniz yine pamuklu böyle koton danteller kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bizim için yaklaşık 2 metre gerekli olacak. Her zaman söylüyorum, pamuklu dantel eğer alacaksanız bunun yıkanmış ve kurumuş, ütülenmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Kumaşımıza uygun bobinimiz olacak ve yine kaneviçemizin içindeki renklerden sizlerdeki elinizdeki olan kaneviçelerin renklerine uygun yine kaneviçe yumaklarımız gerekecek arkadaşlar.
Ölçülerine göre kestiğimiz dak kumaşımızın kenar temizliklerini yaptıktan sonra köşe çalışmalarına geçebiliriz arkadaşlar. Yaklaşık 16 santimlik bir kenar hedefledim. Dolayısıyla dikiş paylarıyla birlikte köşeden, tam köşe noktasından kenar üzerinde aşağıya doğru her iki kenar üzerinde 36,5 santime işaret koyuyorum. Aynı şekilde diğer kenar üzerinde de yine 36,5 santime işaret koyuyorum. Ve bu iki noktamı cetvel yardımıyla düzgün bir şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Geniş bir kenar olacak bu çalışmamızda. O yüzden indiğimiz ya da aldığımız ölçülerde bir o kadar geniş oluyor arkadaşlar. Şimdi kenarı kenara çakıştırarak her zaman yaptığımız gibi tam köşe noktasından kıvırıyoruz ve kenarı kenara çakıştırarak çizgimizin üzerinden toplu iğneyle sabitliyoruz. Tabi sabitlerken arka tarafta da çizgimizi aynı hatta çakıştığını lütfen kontrol edelim. Tekrar ara ara arka kontrolünü yaparak iğneleme işlemimizi yapıyoruz. Ve daha sonra her işlemde, her köşe işleminde yaptığımız gibi bu çizgi hattından küçük küçük tel alıyoruz arkadaşlar. Şimdi makinalarımızı, köşe makinalarımızı tamamen çekmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü kenarların içe kıvırma işlemi olacak. Dolayısıyla çizgi üzerinde, şöyle gösterebilirsem sizlere, çizgi üzerinde 2 santim içeriye girerek işaret alıyoruz arkadaşlar. Hat üzerinde uçtan, kumaşımızın ucundan başlayarak 2 santim işaret alıyoruz ve bu makine dikişimizi bitireceğimiz yer olacak arkadaşlar. Kumaş katından başlayacağız makine çekmeye. Çizgi üzerinde devam edip bütün köşelerde aynı işlemi yapacağız ve bu noktada makine dikişimizi pekiştirme yaparak bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi teyellediğimiz tüm köşelerimizi makine çekmek üzere Makineye geçebiliriz arkadaşlar. Bu aşamamızda işaretleyip makinalarını çektiğimiz hattın yaklaşık 1,5 santim uzağından payı vererek, 1,5 santim kadar pay vererek köşeye yaklaştığımızda da uçurma işlemini yaparak payımızı azaltıyoruz arkadaşlar. Bakın her bir köşesinde 2 santimlik kıvırma payını bıraktık. Makinalarımızı 2 santim işaretlediğimiz noktalarda bitirdik arkadaşlar. Şimdi her köşe çalışmamızda yaptığımız gibi payımızı ikiye açıyoruz. Tırnak ütüsü yapıyoruz. Ve pay açık bir şekilde tekrar çevirerek makas yardımıyla, makasımız kapalı olmak koşuluyla uç kısmının daha muntazam bir şekilde çıkmasını sağlıyoruz. Şimdi ben diğer kenarıma geçmek istiyorum. Her iki köşeyi de çevirdikten sonra arkadaşlar ilk görüntümüz oluştu. Kenarlarımız yaklaşık 16 santim olacak dedim. Şu anki ölçümüz yaklaşık 18 santim. Tabii biz 1,5-2 santimde kıvırma işlemini uygulayacağız ve bitmiş kenar 16 santim kadar kalacak. Şimdi çevirdikten sonra paylarımız açık bir şekilde ilk ütüsünü yapmak üzere önce iğneliyoruz arkadaşlar ki köşelerimiz muntazam olsun. Dört köşeyi aynı işlemi yaptıktan sonra tabii iğnelerimizde lütfen ütü yaparken başsız olan iğneleri kullanmanızı rica ediyorum. Ben sizlerin görmesi açısından bu şekilde aykırı renk olması açısından daha iyi gözlemleyesiniz diye başlı iğne kullandım. Ama ütülerken şu şekilde çelik iğnelerden faydalanacağım ben de. Dört köşesini aynı şekilde oluşturduktan sonra ütülüyoruz arkadaşlar. Köşelerimizin ilk ütüsünü yaptıktan sonra arkadaşlar düzgünce paylarımızın her iki tarafa da eşit olarak yatırıldığından emin olduktan sonra kenardan içeriye doğru hedeflediğimiz kenar ölçüsü neyse onu ölçüp kalan payımızı çizgi olarak belirliyoruz arkadaşlar. Bu çizgiyi belirlememiz gerekir çünkü kıvırmamızın düzgün olması açısından ve bende kareli kumaş olduğu için bazen desenli kumaşların baskılarında, dokularında hatalar ya da eğrilikler olabiliyor. Eğer ben karelerin çizgisine göre gidersem dokuda eğrilik olduğu için Görüntüde hata oluşur. Dolayısıyla mutlaka ölçerek yapmamız çok daha doğru olur arkadaşlar. Şimdi kenarlardan, dört kenardan da mesafemiz neyse, ben 16 santim demiştim. 16 santim içeriye girerek noktalar alıyoruz. Her dört tarafından, dört kenarından ve bu noktalarımızı çizgiyle belirliyoruz. Daha sonra bu çizgilerden kıvırarak kenar payımızın içeriye doğru dönüşünü sağlıyoruz arkadaşlar. Elim sanıyorum ekranın önüne geçti. Şimdi tekrar ben sizlere göstermek istiyorum. Belirlediğimiz çizgimizden içeriye doğru kıvırarak bu hatların paylarını içe doğru katlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ölçümüz ne kadar düzgün, çizgilerimiz ne kadar muntazam olursa payımızın katlanması da bir o kadar muntazam olur arkadaşlar. Şimdi dört kenarımızı bu şekilde paylarını içeriye doğru katladık. Daha sonra önce iğneliyoruz. Ama iğnelemeden önce nakışımızı yerleştiriyoruz ortalayarak arkadaşlar. Şimdi nakışımızı yerleştirirken de payımız ne ise, ortadaki kalan açıklığımız ne kadarsa her iki taraftan eşit mesafe kalacak şekilde ortalayarak önce nakışımızı alt kumaşa, arka taraftaki alt kumaşa tutturuyoruz arkadaşlar. Ki kenarlarını kapatırken herhangi bir kayma yaşamayalım. Önce ara ara toplu iğnelerle nakışımızı tutturuyoruz. Sonra ütülediğimiz kenarın iğneleme işlemini yapıyoruz. Daha sonra da dört kenarını çok büyük olmamak kaydıyla yavaş yavaş küçük bir şekilde teyelliyoruz arkadaşlar. Teyelleyip hazırladığımız kenarlarını şimdi yorganlama dikişi dediğimiz dikişlerden bir tanesiyle kenar makinasını yapacağız arkadaşlar. Arzu ederseniz düz dikişle yapabilirsiniz. Ama ben desen panelinden 17 numarayı kullanarak önce o desenin Numarasını tuşluyorum ve görüntüde yorganlama dikişinin bir çeşidi olan desen çıkıyor. Bunu bir miktar ben değiştirmek istiyorum. Yani daraltıp küçültmek istiyorum. Bunun denemesini mutlaka deneme parçasında ben yaptım. Sizler de önce denemeyi yapın, sonra esas ana çalışmanıza başlarsınız. Şimdi burada iğnemizin sol batımlarını takip edeceğiz arkadaşlar. Sol batımları kumaşın kıvırdığımız kenarına gelecek şekilde çalışmamıza başlayacağız arkadaşlar. İğnenin sol batımları kıvırdığımız kenarın ucuna gelecek şekilde takip ederek bu şekilde ürünümüzü dört kenarını bitirinceye kadar bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bir kenarını da ben uyguladım. Bu şekilde kendi renginde iple çalışmamızın dört kenarını yaparak bitiriyoruz. Yorganlama dikişini yaptıktan sonra arkadaşlar bir ütü sürüyoruz yine dikişimize ve ondan sonra kenara, iç kenara 1 santim mesafeden çizgi aldım ben. Sizler bunu değiştirebilirsiniz. Benim için 1 santim yeterli. Şimdi ben el örgüsü dantel kullanacaktım ancak dantelim yeterli gelmedi. O yüzden hazır pamuklu dantel kullanmaya karar verdim. Ve bu şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi başlangıç noktası için arkadaşlar dantelimizin genişliği ne ise benim 4 santim. 4 santim kısa olan kenarın çizgisinden bana göre sola doğru fazlalık bırakıyorum. Niçin bunu bırakıyorum? Bitiminde tekrar diğer dantelle köşe çalışması yapacağımdan bu fazlalık benim için gerekli. Birazdan sizlere onu göstereceğim. Başlangıç için dantelin genişliğinden yaklaşık 1 santim kadar fazla bırakarak yerleştirmeye başlıyoruz. Dantel kenarı çizgiye çakışacak şekilde yerleştiriyoruz. Önce iğneliyoruz, sonra teyelliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben iğneledim ve bu kenarını teyelledim. Tekrar size göstermek için diğer kenarını bıraktım arkadaşlar. Şimdi burada çizgimi takip ederek yerleştirme işlemine devam ediyorum. Burada dantelimin uygun yerlerinden önce sabitlemek için iğneledim. Köşeye geldim arkadaşlar. Bunu daha önce gösterdim ama bir kez daha göstermek istiyorum. Dantel genişliği kadar ileriye devam ettim. 4 santim benim kullandığım dantel.
Geriye döndüm. O kadar mesafe ileriye gittikten sonra geriye döndüm. Bunu deneyerek de yapabilirsiniz. Ve 90 derece tekrar dantelimi çevirerek bakın köşe noktamı muntazam bir şekilde dönüşünü sağlamış oldum arkadaşlar. Buraya bir tane iğne takıyorum. Bakın gayet düzgün bir görüntü oldu şimdi. Devam ediyorum. Orta kısma bir tane iğne takacağım. Yine dantelimi sabitlemek için. Ve bitiş noktasını sizlere göstermek istiyorum şimdi. Başlangıcı belliydi. Yaklaşık 5 santim kadar fazlalık bıraktım. Bitiş kenarını tutuyorum ve geriye doğru kenarlar üst üste gelecek şekilde, bakın burada kenarlarını üst üste çakıştırıyorum. En doğru, en sorunsuz köşe çalışması dantellerde bu şekilde arkadaşlar. Evet, bunda da bakın köşe görüntüsünü, formunu verdim. Buraya da bir tane iğne takıyorum. Ve köşelerim kesinlikle sabitlenmeyecek arkadaşlar. Sadece danteli önce küçük küçük tel alıyoruz köşelerini. Bakın ben sabitlemedim. Çünkü bunların önce makinesi çekilecek. Şimdi diğer köşede makine işlemini yaptım. Bakın bir köşesini çektim makinasını. Diğer köşesinin payını da kestim ki sizlere daha iyi gösterebileyim. Şimdi bu köşedeki dantel payımın fazlalığını da makas yardımıyla kesiyorum. Ve köşelerimin makinasını bitirdikten sonra kenar telimi tamamlıyorum arkadaşlar. Sonra devam ediyorum. Ben zaten yarısına kadar gelmiştim. Kullandığımız iplik lütfen dantelin kendi renginde olsun. Çünkü farklı bir renk belki dikiş aralarında görülebilir. Bunu sökme şansımız olmayacak çünkü. Bu şekilde danteli teyellememiz gerekecek. Eğer teyellemezsek biliyoruz ki makinenin ayağı ve dişlileri danteli kaydırabilir arkadaşlar. Böyle sabitleyerek, teyelleyerek devam ediyoruz. Köşede devam ediyoruz yine ama köşelerimizi ne demiştim? Önce ayrıca bir teyelleme işlemini yapmamız gerekecek ve makinasını yapmamız gerekecek. Daha sonra bu teyel işlemimizi yapacağız arkadaşlar.
Önce köşelerimizin makinesini çektik arkadaşlar. Arka paylarındaki dantel fazlalıklarını kestikten sonra teğelimizi tamamladık. Şimdi zikzak ayarında ve dantelimizin renginde iplik takarak bu kez dantelimizin uzun kenarlarını saracağız. Zikzak ayarımız genişlik 2.0, aralık 1.2 arkadaşlar. Benim tercihim bu. Sizler bunu değiştirebilirsiniz. Dantelin son kenarından hizalayarak bu şekilde sonuna kadar dört kenarının zikzakla dantel tutturulmasını yapıyoruz arkadaşlar. Çok geniş ayar yapmayın. Ben diğer kenarını yaptım. Sizlere onu göstermek istiyorum. Bana göre sol kenarını ve kısa kenarını yaptım. Arka taraftan da gösterebilirim. Rengini özellikle farklı renk yaptım ki sizler daha iyi gözlemleyebilirsiniz diye. Sizler çalışırken kumaşınızın renginde alt iplik takabilirsiniz arkadaşlar. Ama üzerine mutlaka dantelimiz neyse onun renginde iplik takacağız. Bu şekilde sarmamızı ya da zikzakla tutturulmamızı bitirdikten sonra ütüye geçebiliriz arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, sizlerle güzel bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Keyifli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Ben bu kez tasarımımda nakışımı, kumaşımı ve dantelimi aynı tonlarda kullandım. Farklı bir çalışma yaptık sizlerle. Sizler nakışınızı daha farklı, daha canlı renkler tercih edebilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Bu çalışmalarımızı Instagram adresimde de paylaşıyorum arkadaşlar. Arzu edenler oradan da beni takip edebilirler. Yeni çalışmalarda görüşmek dileğiyle.